İkinci bir yöntem, ben şunu isteyebilirdim. Bu bir butona tıklayarak işlem yapmasın. Yani bir action üzerinden işlem yapmasın. Kaldırdım o bağlantıyı. Ben storyboard üzerinden geçiş yapayım buna. Böyle tutayım, bırakayım. Ve buradan Present Model'ı seçerek model yapısı içerisinde diğer ekranı açayım. Şu an çalıştırdığım zaman zaten kodla yaptığımız şekliyle diğer ekranı açar. Bunun animasyonlarını nasıl set edeceğiz? Şu aradaki bağlantıyı seçip segue nesnesi bu. Şuradan gelip transition'ı işte mesela flip horizontal yapalım bunda da. Yapıp açarsak zaten diğer ekran istediğimiz şekliyle açacak. Burada şunu kontrol ediyor olmamız lazım. İşte kullanıcı adı şifreyi kontrol edip doğru ise diğer ekrana geçireceğiz. Doğru mu? O zaman gelelim buraya.
Segue işlemini tamam.
Bakın, bunun için bir metot var. Ne diyor? Should perform should perform segue with identifier metodu. Bu metot bu metot siz ilk ekrandaki butona tıkladığınız zaman
Tetikleniyor.
şu segue'nun daha geçiş yapmadan önce tetiklenen bir metot. Diğer ekrana ait instance'ı oluşturmadan önce geliyor, size soruyor. Should perform segue. Yani bu segue işlemini gerçekleştirebilir mi? Return yes derseniz şayet diğer ekranı açıyor. Return no derseniz diğer ekranı açmıyor. Burada bu kontrolü yapacağız. Buraya koydum. Diyeceğiz ki şayet birebir ise return true, else return. Şu an geçiş yapmadı, dikkat edin. Buraya bir bir verirsem değerleri diğer ekrana geçiş yapacak.